Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait bir yük treni Çerkezköy Tren Garı'nda manevra yaptığı esnada raydan çıktı. Yürekleri ağza getiren olayda herhangi bir can kaybı yaşanmazken tren seferlerinde aksama oldu.
Çerkezköy Tren Garı'ndaki yük vagonunun başka raya geçişi esnasında meydana gelen olayda can kaybı yaşanmazken yük vagonunun raydan çıkması sonrası tren yolu ulaşıma kapatıldı. Halkalı'dan gelecek çekici vasıtasıyla bu vagon buradan kaldırılacak ve İstanbul Çerkezköy, İstanbul Edirne arasındaki yolcu trenleri, iptal edilen yolcu trenleri yeniden seferine başlayacak. Şu anda Çerkezköy Garı'nda İstanbul'dan gelen bir başka yolcu treni bekliyor. Biraz önce o trenin e, lokomotifi de İstanbul'a geri döndü. Şu anda Edirne Çerkezköy arasındaki tren istasyonu yük treninin raydan çıkmasıyla birlikte seferleri iptal olduğunu söyleyebiliriz. Neyse ki bir can kaybı yok. Yaşanan olay bu şekilde.
Çerkezköy'de kalan yolcular Uzunköprü ve İstanbul'a otobüslerle gönderildi.